Ayşe, neden ağlıyorsun?
Buyurun şefim. Ağlamadım şefim, şey. Biraz şey oldum.
MasterChef'te Deniz sosyal medyada tepki çeken bir isim oldu. Deniz yine son olarak adından söz ettirmeye başardı. Afyonkarahisar'da çiftçilik yaparken hayvanlarıyla video çeken ve MasterChef 2024 yarışmacılarından biri olan Ayşe Ekiz, sosyal medyada ilgiyle takip edilen yarışmacılardan. Deniz bu sefer Ayşe'yi Ekiz'e ağır ifadeler kullandı. Kaptan olan Ayşe'yi eleştiren Deniz, Ayşe'ye kendisine de söyledim, hiçbir şey almadın, Çağlar'ı nasıl fark edemedin, gözlem yapabilirdin, kızdım zaten, hani bana gelip sonradan işte Çağlar'ı yazabilirdim, ben görmedim diyor. Zaten hiçbir şey yapmıyorsun ki Ayşe, bari gözlem yapsaydın. Gelip benim elimden patates almak gibi bir şey değil. Yapamıyorsan bu iş artık bitmiştir sözleriyle şok etti. Bu anlar Ayşe ise ağlamaya başladı. Ayşe'yi koruyan Zeynep ise saçma sapan konuşmaları var. Çok sıkıldım artık. Ayşe'yi de üzüyor. Herkesin sinirlerini bozuyor dedi. Sosyal medyada da yine Deniz'e tepki vardı. Ayşe Ekiz'i savunan seyirciler bu kadın acilen gitmeli. Hem beceriksiz hem de sinir bozucu. Çok terbiyesiz bir kadın. Bu nasıl yarışmacıya yorumlarında bulundu.